Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi şu güzel ortamı görünce belki daha önceki videolardan merak ettiğiniz, aklınızda kalan ya da son durum ne oldu gibi düşüncelerinizin bütün cevabını hem de daha detaylı bir videoyla bugün Recai abiyle birlikte hepsini tek tek anlatmaya çalışacağız. Ee, biraz benim aklımda da sorular var. Geçen videodan sormayı unuttum. Ee, hem bu sefer şöyle biraz balıkları da detaylı göstereceğim. Ben adlarını tabii ki bilmiyorum ama Recai abi tek tek size hangi tür olduğunu, ne tür olduğunu göstererekten anlatacağız. Maşallah bunlar bayağı güzel, kırmızı şekilde renkleri güzel görünüyor.
Evet, alttakiler Golden Ring Leopard. Bunlar düz normal, normal ring leoparlar. Yukarıdakiler Blue Diamond.
Ee, şu anda videodan pek belki boyutları çıkmayabilir ama biz şöyle söyleyelim. Bunlar kaç santim abi aşağı yukarı?
Yukarıdakiler sekiz dokuz santim.
Hı.
Bu tank on bir on iki.
İkisi birlikte on bir on iki değil mi?
Evet, ikisi zaten bunların şey aynı doğumlu.
Aynen.
Doğum tarihleri aynı.
Maşallah. Yan tarafta
Yine devamı ring leoparlar.
bazıları daha kırmızı abi. Bir...
İçlerinde golden'lar da var onların.
Bunlar golden olanlardan.
Evet, mesela şu daha böyle sarımtırak kırmızı gibi olanlar golden ring leopard. Bunlar normal düz ring leopard.
Burada
Yukarıdakiler red color. Onlar büyüdükçe rengi oturuyor, bordo oluyor.
her balıkta olduğu gibi doğumdan itibaren aynı renk formuna, aynı güzelliğe sahip olmuyorlar.
Evet.
Asıl renkler hep büyüdükçe gelişiyor. Buradakiler abi aynı devamı mı gene?
Devamı gene ring leoparlar.
Evet. Maşallah sen de ürettin mi öyle on tane yirmi tane değil. Bol miktarda yürüyor büyük ihtimalle balıklar. Biraz sonra şimdi karşıya geçince göreceksiniz. Çok güzel yavrular da var. Ee, bu arada hemen şeylerden bahsedelim. Geçen videoda sormuştunuz. Biz gene anlatmaya çalıştık. Burada da bir üzerinden geçmiş olalım. Filtre sistemini merak etmiştiniz. Tabii ki hiçbir ne pipo filtre görüyorsunuz, ne bir iç filtre, ne bir Hamburg filtre. Ee, nasıl abi? Şu altı akvaryumun
Altı akvaryuma tek bir samp var. Üç akvaryumun dökülen sampın ilk gözüne buraya dökülüyor. Gözlerden geçip temizleniyor. Motor ortada. Aynı şekil sağ taraftaki üç akvaryumda bu taraftan dökülüyor.
tekrar yukarıya.
Gene gözlerden geçiyor.
Ee, şu gözlerde evet neler neler var?
Şimdi arkadaşlar soruyor malzeme olarak ne kullanıyorsun diye. Malzeme olarak bende sadece sünger ve sparaks var.
Başka hiçbir şey yok.
Bakteri tutmak için yeterli oluyor zaten.
Suyun kalitesi de belli.
Yani evet, ne derler <laughs> anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz tam. Ee, hemen şu konuyu da bahsedelim. Her akvaryumda vatoz var, leopar vatozu var. Birçok kişinin de hep dilindedir. Vatoz diskusa yapışır. İşte onun
Sağ, sağlıklı bir diskusa yapışamaz.
yapıştırmıyor değil mi? E, üzerine silkiyor.
Evet, kaçar.
Zaten büyük ihtimalle de vatozlar da hiç artık yapışmaya çalışmıyor. Anladılar kimseye yapışamayacaklarını. Onlar camlarda gezinin cam temizliğine devam ediyorlar. E, ışıklar abi Samsung L E D'ti sanki değil mi?
Evet, Samsung'un ee, soğuk beyaz rengi. L E D. Modül L E D.
Modül L E D ve gayet de balıkların renklerini güzel gösteriyor. E, şu anda yapmadık ama burada bir full teknolojik bir sistem var. Yemleme yaparken sanırım durduruyorsun değil mi motorları abi?
Aynen aynen, yemleme yaparken F tuşu var. Bir on dakika motor duruyor.
Bir on
on dakika sonra tekrar kendi çalışmaya başlıyor.
rahat rahat yemleniyor balıklar. Burada biraz daha büyükler artık. Bunlar damızlık boy mu oluyor?
Evet aynen, içlerinde eşleri karıştırmayayım diye değişik türler de var. Onlar genelde eşler. Bunlar ring leoparların büyümüş halleri.
Maşallah.
Şu an iki yaşını biraz geçik.
Bunlar artık on dört on beş santim var mı?
Evet, on beş on altı santim. Kimisi on yedi santim.
Ee, mesela bu balıkların hiç üzerinde abi çizgi yok. Bu stres çizgisi, stres bar muhabbeti nedir? Yani şu anda büyük ihtimalle keyifleri yerinde olduğu için öyle.
Evet, çok çok leoparlarda o çizgi bariz çıkmıyor. En fazla kafalarında şurada bir siyah çizgi vardır. Bazen belirginleşir, bazen zaten şu an belli belirsiz var.
Aynen. Evet. Ama bu çizginin olmaması her şeyin yolunda olduğunu göstergesi.
Tabii tabii aynen.
Bir üst kattakiler
Orada da albino var. Red cover var.
şu, bu şey miydi abi? Yanlış mı hatırlıyorum, doğru? High fin miydi?
Evet, biraz high body, yüksek, yüksek vücut.
High body pardon. Onların devamları var mıydı? Oradaydı gene de.
Var, onlar ring leoparları var. Yine high body tiger turkuazlar var. Var şurada.
Şunlar mı?
Onlar da şu an eş adayları. Hatta üretimde var. Eş çıkanlar da var.
Bunlar red melonlar mı oluyordu abi?
Aynen.
Bunun da ayrı bir görsel güzelliği var gerçekten. Kafa sarı, vücut kırmızı. Şöyle devam ediyoruz. Bunlar da hep buraya toplandı. Yem vereceksin diye mi?
Aynen. Zaten şöyle bir el kaldırdığım hepsi gelir.
Alışkanlık. Bunlar high body olan mı abi bunlar?
Bunlar evet high fin.
Bunun detayı neydi abi? Ee, üste doğru biraz daha uzun mu?
Evet, balık yukarıya doğru gövde olarak biraz daha uzun, yüksek oluyor.
Görselde ayrı bir değişik.
Kimileri bu formu seviyor, kimileri sevmiyor. Ama benim hoşuma gidiyor.
Ee, üretim yaparken de hep bu şekilde üretim değil mi? Dişiyle erkeği bu şekilde bu formlarda olanları seçerekten.
Tabii yani çok fazla şeyi bozmamak, kanı kırmamak için.
Şöyle arkamızda yavrular mı var?
Aynen.
Çiftleriyle birlikte, şey, anne babasıyla birlikte. Ee, mesela bunlar kaç günlük mü, kaç haftalık mı?
Bunlar doğum tarihi burada.
Evet, direkt burada. on yedi sekiz.
Yani üç hafta mı oldu?
Aynen öyle. Aşağı yukarı üç haftalık. Ee, hemen o zaman şeyden bahsedelim abi. Beslenme mesela şu anda senin özel yaptığın mamalar var herhalde.
Beslenme bu boydaki yavrulara günde beş öğün altı öğün artemia veriyorum.
Artemia. Karınları sürekli dolu bir halde oluyor.
Evet. Günlük her gün yüzde yüz su değişimi yapıyorum böyle yavrulardan.
Buraya dana yüreği hiç yok mu?
Şu an atmıyorum. Tabii anne babaya yesin diye atıyorum. Onlar da yavaş yavaş kırıntılarıyla tanışıyor.
Az.
Ondan sonra dana yüreğine de alışıyorlar.
Ee, diskusa merak olan birçok kişi büyük ihtimalle biliyordur ama yavrular ilk etapta anne babanın üzerindeki mukozadan besleniyor değil mi?
Tabii ilk mukozada orada gösterebiliriz. Mesela o albino.
Resmen şu anda şey, annem babam bu.
Bu anne.
Anneyi yiyorlar. Yani bu etapta anneyi iyi beslemek çok önemli yani, değil mi?
Tabii yani ama artemia da yiyorlar ama tabii mukozada besleniyorlar şu an.
Artemia diyorlar.
Ya bir nevi anne sütü.
Ama gerçekten bunun görseli de çok keyifli yani böyle bir şey izlemek. Ee, internette video denk geldiğimde de mesela anne bazen gidiyor babanın üzerine silkiyor böyle yavruları.
Evet, ikisi beraber oldular mı yaparlar.
Bıra- bırakıveriyorlar. Burada mesela baba sıkıntı mı yarattı, ondan mı ayırdı?
Yok, o, onun erkeğini başka bir burada Tiger'lar üremeye başladı.
Ha. Gü- gü-
Erkekleri hazır değildi.
güzel bir erkeği mi burada tekrar kullanmış olan?
Evet, Tiger Turkuaz'ı albino ile vurdum kanı kırmamak için. Şimdi buradaki çıkan yavrular albino intermediate olacak yani.
Ha. Detaylar <laughs> türler arasında. Şunlar leoparlar mıydı? Ve
Bunlar pigeon. Gene albino ile vurdum. Aynı türü bulamadığım için bu dişi aynı kanı yakalamak için albino ile vurdum.
şey oluyor değil mi? Albino çekinik gen oluyor.
Tabii çekinikken
Lepistes'te de bende öyle bir durum vardı.
tabii albino olmayan tür çıkar. Ama o yavruların içinde albino kanı taşıyıcı olur.
Burada da bir çift var gibi. Bu hangi tür abi?
Tiger Turkuaz.
Tiger Turquoise.
Onlar da haybeti yüksek.
Ha, aynen. Biraz hemen dikkatli gözle bakınca nedense benim de ayrıca bir hoşuma gitmeye başladı yani. Farklı duruyor yani en azından. Standartların dışında. Başka yavrusu olan ama.
Bir hafta yeni çıkmışlar var. Telin arkasındalar şu an.
Ha. Bu biraz şey mi? Anne babadan korumak gibi. Yani yemesinler gibi.
İlk başta yumurtalar, bozuk yumurtaları normalde discus kendisi temizler. Fakat temizlerken bazen yanında sağlam yumurtayı da yiyor oluyor.
Yiyor.
Yani çıkana kadar şimdi mesela teli kaldırıyor. Bundan sonra yemez artık. O yavruları alır, isterse karşı süngere taşır, isterse bir yere toplar.
Ya Melek'te de vardı o. Taşıyorlar değil mi?
Evet, taşıyor.
Kendilerince daha güvenli bir yer. Bizim evde babamın akvaryumunda bitkili bir akvaryum. Melekler yumurtladı. iki üç gün yumurtayı gördük. Sonra yumurta yok, Allah dedik, yediler. Halbuki gitmişler başka bir anubiasın yaprağına taşımışlar. Daha güvenli gördükleri. Bunlar da hybrid sanki değil mi abi?
Evet, ayrıca.
Ben de artık yavaş yavaş çözmeye başladım. <laughs> E, eşleri burada eş tuttuktan sonra mı bu taraflar alıyorsun?
Tabii orada eş tutturuyorum. Genelde eş tutturduğum tanklar aynı türde oluyor. Ondan sonra birbirleriyle eş tuttuğu zaman işte karıştırmamak için, balık çok olduğu için daha karışık tanklara atıyorum. Mesela burada sadece ring leoparlar var ama görüyorsunuz iki tane albino var burada.
He, o eş.
Mesela bunlar eş.
Aynen. Renk tonundan ayırt ediyor diyorsun. Şuradan daha küçük yavrular burada başlıyor mu sanki?
Evet, aynen.
Bunlar hangi türlerin yavruları?
Bunlar red cover olacak.
Bayağı yoğun kırmızılar zaten.
Orada olacaklar büyüdükçe.
Maşallah.
Bunlar hybrid ring leopar, şimdiden belli zaten formlarından. Yukarısı da leopar ve sambera var işlerinde.
Şu an yem saati geldi mi yoksa burada genelde hep, hep açlar değil mi?
Onlar hep aç. Karnı doyuramadım, Allah gözlerini doyursun. <laughs>
<laughs> Buraya yeni yavrular gelecek sanırım.
Evet, işte yer açıyorum.
Akvaryumlar boş.
Burada da yavrular var.
Üretim bir yandan devam ediyor.
Orada Blue Diamond yavruları var.
O Blue Diamond'lar. Mavi mavi. Sonra böyle maşallah.
Burası Red Cover, Blue Diamond. Yukarısı da Blue Diamond yavruları.
Yani maşallah diyeyim de hani tabii ki çok profesyonel görmedim ama hani evde böyle bazen arkadaşlar discus üretiyorum diyor. yirmi otuz tane yavru var ortada. Ee, ama burası discus üretim fabrikası gibi maşallah. Ben onu da bahsedecektim. Sanırım kaçıncı üretimhanen abi burası senin? Birçok dördüncü üretimhane ama sistemden anlaşılıyor yani her şey full teknolojilik olması gerektiği gibi
Burası dördüncü oldu. Burada elimden geldiği kadar çok yorulmamak için böyle bir yer kurdum.
kendince az efor sarf ederek balıklar da daha sağlıklı halde. Hani onu diyorum. Bir önce hep yani eksikleri gördün.
Tabii tabii.
Şu daha iyi olabilir. Bunu böyle yapmak lazım.
Tabii bir tane daha üretimhane kursak belki bir tık daha
Bir tık daha.
kafamıza takılan şeyleri daha iyi yapardık.
En bariz benim burada gördüğüm, e, normalde hep şeylerde borular ön tarafta olur. E, ön camlarda şurada bir delik olur. Ama onu sen söylemiştin. Müdahale etmek istediğin zaman,
Tabii akvaryumda bir kaçak çatlak oldu mu onu almak için bütün boruları kesip öyle çıkarıyorduk.
ama seninkiler hep şu anda alttan ve dediğin gibi direkt kaldırıp akvaryumun,
Evet. Tabii akvaryumu sökmek şu an çok kolay.
bu bile bir tecrübe yani.
Zaman içinde edinilmiş tecrübeler. Bu arada ilk başta gösterdim mi bilmiyorum ama ortam boyandı, yenilendi. Bizim bir önceki geldiğimizden güzel bir... İçeride de boya kokusu var şu anda, daha yeni büyük ihtimalle. Ben ben de hobihane boyadığım zaman bu koku benim orada da oluyordu.
Karanlık.
Nedense hoşuma gidiyordu. Yani yeni bir temizlik, yeni bir e, değişiklik anlamına geliyor. Şöyle hoş bir ortam. Klimayla ısıtıyorsun sanki abi ortamı.
Evet. Sadece klima. İçeride yalıtım var zaten. yirmi iki binlik Toshiba var. Kışın gayet yeterli oluyor buraya.
Yeterli. Bir de şurada da dinlendirme, su dinlendirme tankları var herhalde.
Aynen şuradan su dinlendiriyorum orada.
Oradan direkt basıyoruz. Ee, su dinlendirirken herhangi başka bir katkı maddesi falan koyma.
Yok, ben hiçbir şey kullanmıyorum. Zaten arıtıcılarım var. İstiyorsan onları da göster.
Hemen bakalım.
Burada bir reçine, bir karbon var.
Normal şebekeden gelen su bir parti buradan geçiyor mu yoksa bunlar oraya mı?
Evet. Buradan geliyor. Dinlenme tanklarına buradan karbondan geçip basıyorum.
Hmm. Artık
Zaten kömür, klor, mulor bir şey varsa kömür onu alıyor.
suyu tertemiz yapıyor. E, yemleme düzeni ne şekilde abi? Günde kaç kere yemliyorsun?
Yemleme şu tarz balıkları bu boydakileri üç kere yemliyor. Daha küçüklere beş öğün yem veriyorum.
Damızlık bir grup mesela, o en büyükler üç öğün yiyor.
En büyükler üç öğün yiyor. Bu boydakiler de üç öğün yiyor. Çok aşırı yemlemiyorum. Yemi fazla atmıyorum.
Bu arada çok gizli bilgi değilse mamanın içeriğini neler koyabiliyorsun?
Mamanın içeriğini arkadaşlar kafasına takılan şeyleri yorumlara yazabilir.
<laughs>
Bir dahaki videoyu da onların hepsini tek tek cevaplarız.
Aynen öyle.
Yem tarifini de veririz.
O da hep yıllar içinde edinilmiş tecrübe.
Gizli bir formülüm değil. Kim isterse söylüyorum.
<laughs> Yani bu kadar balığın bu kadar sağlıklı, bu kadar formunun yerinde olmasının en büyük detayı yem, yem tabii ki. Düzenli bir su değişimi. Bu arada her gün su değişimi yapılıyor mu? Veya nasıl bir sistem var?
Bu boylarda her gün yapmıyorum artık. Zaten sand sistemiyle bayağı kaliteli bir su oluyor. Mesela suyun kalitesini şuradan anlamak. Yandan çekersen yani en sondaki balıklar gayet net gözüküyor, cam gibi.
Şu anda üç akvaryum var değil mi geriye doğru?
Evet. Yani öteki
İ- İkinciyi zaten çok net görebiliyoruz da. Üçüncü
orada da camların dışında kireç oluştuğu için gözükmüyor yani.
İllaki.
Mesela alttaki daha kireç yok bak.
Ve aynen en arkadaki balıklar çok rahatlıkla görebiliyor. Herkesin de en büyük derdi budur. Abi önden bakınca akvaryum net, yan taraftan bakınca akvaryum bulanık görünüyor. İşte o artık tamamen faydalı bakteri kültürünüzün akvaryumdaki miktarıyla alakalı.
Ee, bu arada neredeyiz abi? Ee, İzmir.
İzmir Karabağlar Belediyesi'nin dibinde Selgeçen Modeka İş Merkezi var. Dördüncü katı dört yüz on üç.
Ee, gene zaten Recai abinin telefonu, Facebook, Instagram adresini ben paylaşırım. Gerçi bilmiyorum, İzmir'de birçok kişi tanıyordur seni zaten de. Bilmeyenler de.
Tabii eskiler tanıyor. Yeni başlayan arkadaşlar sonradan tanışıyoruz.
Gerçi İzmir olması şart, şart değil.
Buyursunlar gelsinler. İlla ba- balık almak şart değil yani.
Evet, burada Discus'la alakalı merak ettiklerinizi. Recai abimde şöyle bir şey var. Yazmayın diyorsun değil mi? Arayın yani, konuşalım.
Ya ama şöyle, o da şu yönden, gündüz burada çalışıyorum.
<laughs>
Elim hep ıslak. Suyla uğraşıyorum. Telefonla yazmak biraz sıkıntı oluyor.
Aynen öyle. Ama gerçekten hani ben buradayken bile telefonla arayan arkadaşlara sağ olsun elinden geldiğince yardımcı oluyor. Yani hep dedim yani sürekli yıllar içinde kazanılmış tecrübeler var. Ki maalesef bizim belki tüm dünyada böyledir de bilgiyi paylaşmak istemiyor genelde insanlar. Evet, şimdi bir de balıkları yemlerken izleyelim. Dediğim sistem bakın şu şekilde. Feed diyor, beslenme zamanı. Motorlar durdu şu anda. Recai abi de basketbol oynuyor.
Evet, alışkın artık basket atıyor.
El alışkanlığı.
Düşenlerin reboundlarını da alıyorum.
<laughs>
Bu arada balıkları yeni yemledim. Daha bir saat oluyor.
Ama gene açtılar.
Yani çekip yakıyoruz ya, dedim ki tekrar yemleyelim.
Arada bahaneyle bir, bir öğün fazla yemiş olacaklar. Ee, sanki şey mi? Saatim var sanki değil mi? Alarm çalmıştı geçen sefer.
Aynen.
Saatli olaraktan. Evde genelde hobi olarak besleyenler de, yani herkesin böyle genel bir kanısı var. E, discus taze suyu çok seviyor. Dip çekimi çok sık yapmak lazım. Bazı arkadaşlar diyor ki her gün dip çekimi yapıyorum, belim ağrıyor. Bu doğru bir şey mi abi? Yani taze suyu sevmesi,
Ya ilk önce su güzel oturacak, kaliteli su olacak. E tabi dip çekim yapmak faydalıdır yani.
sudaki nitratı, zehirli her şeyi alıyoruz.
Aynen.
Taze,
Özellikle dana yüreği kalıntısı olursa onu mutlaka çekmek lazım. Çünkü bozuk bir et parçasını dışarıya bile koysak o yani kokar, koku yapar.
kokar, kötü bir koku olur.
Aynen, aynen. Ama gerçi bunlarda pek yemden kalmıyor. Şimdi mesela başa gidelim, yemlerde gideriz bakarız. Yem kalmış mı kalmamış mı?
<laughs> Zaten her balık için geçerli. Yeme bu şekilde saldırıyorsa bir balık sağlıklı, keyfi yerinde ama yem yemiyor, bir köşede duruyorsa bitirmişler mi? Ortada yemden eser yok.
Peki tabii doğal olarak bunu yedi, dışkılıyor. O dışkı da bir sıkıntı yani. Hani suyun şeyi anlamında.
Yok, S A M sisteminde çok fazla dış kalıntısı bir problem olmuyor.
Zaten şuradan çekiyor mu diyorsun? Bir de sen geçen sefer şey dedin, yüzde yüz on dip çekim yapıyorum değil mi? Hani ben onu ilk algılamamıştım.
Evet, yani dipteki bütün her şeyi göndermek için.
Gerçi diğer videoda vardı. Bir kere balıklar yan yattı. Su sıfır oldu. Bir parti az bir şey daha doldurdu Recai abi. O da kalıntıları bu tarafa doğru iktirerekten onu çektik. Yani yüzde yüz on dip çekimi. Yani bir balığın da ne kadar direncinin yüksek olduğu, buna alışabildiği, bu şekilde yavrudan büyütüldüğünü gösteriyor zaten. Valla ne diyeyim, her şey <laughs> dört dörtlük maşallah, gayet güzel. E, şimdi on dakika sonra bu sistem tekrar devreye giriyor.
Yani kendiliğinden çalışıyor.
Bu da ayrı bir bence güzel bir teknoloji. Her hobicinin, e, tabii sen de hala hobi ruhuyla yaptığın gibi, ben de hobihaneyi sürekli bir büyütme planı vardı. Şimdi belki şöyle videoyu görenler de ortası boş, burada niye set yok demeyin. Setler yukarıda, hepsi hazır. Aynı sistemin devamı.
Kurma, kurmak da istemiyorum açıkçası. Böyle daha ferah, daha az balık, daha kaliteli balık.
Orası kesinlikle evet, daha geniş. Şimdi bende bu kadar bir boş bir alan yok ama benim bir odanın içinde de boşluk var. Diyorlar ki bu ortaya niye akvaryum kurmuyorsun? Gö-, gönlüm istiyor ama kurunca çok daralacak alan yani.
Hem daralacak hem daha çok çalışmak gerekecek.
Hareket, hareket. Aynen öyle. Ben onu, e,
O balıklara vakit ayırabileceğiz mi?
ilgi dağılıyor.
Tabii.
Ben o ikinci odayı yaptım. Çok sevinçliyim, keyifliyim. Tam o arada Tahsin abi geldi Fethiye'den. Benim o sevincimi görüyor tabii ki. İlk dip çekimlerini yapmaya başla bakalım, bu kadar mutlu olacak mısın gene demişti. Gerçekten ilk dip çekimini yaptıktan sonra işin biraz gereksiz büyüdüğünü anlamıştım ama artık çok geçti.
Yoksa benim bir üst katım var. Bu kadar bir alan daha var. Bomboş duruyor.
Aynen öyle. Ama gerçekten yani gene ilgilenirsin belki yani buraya verdiğin emek gibi yukarıya da verirsin de sen çok yoruluyorsun yani.
O zaman bir yardıma, yardıma bir kişi lazım.
Kesinlikle. Bir de bir yerden sonra bıkkınlık geliyor yani insana yani hani
Ya tabii o geldi bu sefer ilgilenmiyorsun. Discus da ilgisizliği hiç sevmiyor.
il hiç kabul etmez. Zaten herkesin bildiği üzere
Ya discus demeyelim, bütün balıklar, bütün canlılar aynı.
ona taze suyunu, dip çekimini yapacaksın. Güzel yemlemesini vereceksin. Her balığın kendince ihtiyacı var. Türlerine göre değişiyor.
Sağlıklı bir yaşam alanı kuracağım. Mesela buradaki su eski bir su. Renginden belli zaten.
Burayı özellikle mi dip çekimi yapmıyorsun yani?
Yani burada damızlıklar var.
Ha.
Su da gayet başarılı. Buradan çok sık su değişimi yapmıyorum mesela. Bir, bir hafta olmuştur buradan su değiştirmeye.
Zaten Balık büyüdükçe o kadar sık artık ihtiyaç duymuyor.
Gerek kalmıyor. Su kalitesi de çok yüksek.
Ama dediğin gibi alttaki saptaki malzemeler ve öyle çok çeşit çeşitli bir sürü şey yok.
Yok, bakteri zaten sporaks ve süngere yerleşiyor.
Yerleşiyor. Asıl ana detay orası.
Hatta bir de dönen R K'larımız var içinde.
O siyah olan şeyler mi?
Onlar şu an evet gözükmüyor.
Şunlar mı?
Evet, şurada var, burada daha çok belli oluyor.
Bunlar da çok fazla bakteri tutuyor değil mi abi içinde?
Bunların tam görevi nedir? Bakteriyi dağıtıyor mu? Bakteri tuttuğunu zannetmiyorum.
<laughs> Oynadığı için sürekli dağıtması mı?
Daha yani çok açıkçası çok bilgim yok ne işe yaradığından.
Ama bir işe yarıyor.
Ama profesyonel üretimhanelerde özellikle çıpra gevrekte de kullanıyorlar yani.
Her daim kullanıyorlar.
Kuluçkahanelerde.
Bu arada çıplak falan deyince onlar da çok fazla e, Artemia kullanıyor. Senin nasıl bir Artemia kullanım şeyin var burada? Hacmin?
Ben günlük iki tane J B L'in, tabi yavru sayısına göre değişiyor. Günlük iki tane kırıyorum. Her ikisinde de dört şurup kaşığı var. Günlük iki artemia bitiyor burada.
Burada şey, ben de öyle. Artemia kaynıyor burada, fokur diyor.
Evet.
Sağlam bir sonuç olarak Artemia gideri var. Özellikle yavrular için. Günde beş defa mı dedin?
Evet, günde beş defa veriyorum.
beş defa. Ya Artemia her balık için olmazsa olmaz. Ee, ben onu diyorum işte. Kırmızı balığın rengini daha güzel kırmızı yapıyor. Maviyi daha güzel mavi yapıyor. Her rengi daha çok ortaya çıkartıyor ve balıklar çok çok daha sağlıklı oluyor zaten. Valla benim aklıma gelen başka bir şey yok abi. Senin de ekstradan.
Arkadaşların aklına gelen bir şey varsa yorumlara yazabilir.
He, aynen artık bu, bu yorumların altına yazabilirsiniz. Ben zaten sık sık e, buraya geliyorum. E, bahsetmeyi bizim unuttuğumuz, sizin kafanıza takılan bir şeyler varsa bu videonun altına yorumlara yazarsınız. Biz onları bir derler, toparlar, düzenleriz. Bir sonraki videoda onları cevaplamaya çalışırız.
Soru cevap yaparız.
Aynen oradakilere soru cevap yapabiliriz. Bizden şimdilik bu kadar. Bu güzel ortamı sizlere şöyle detaylıca göstermiş olduk. Ee, tekrardan Recai abinin emeklerine teşekkür ederim. Yani burası hani şöyle şuraya karşıdan geçip baktığınız zaman bir profesyonellik, bir yılların verdiği emek e, görünüyor. E, dediğimiz gibi artık vakti olan, e, gelip balıkları seyretmek, discus üzerinde muhabbet etmek isteyen arkadaşlar olursa Recai abiye ulaşabilirler.
Tabii tabii her zaman bekleriz.
Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.